Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den şahane kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den çok harika fotoğraflar geliyor. Ben de sizler için yepyeni fotoğraflarını sunuyorum arkadaşlar. İtalyalılar Can Yaman ve Demet Özdemir'e hayranlar ve çok seviyorlar. Muhteşem karelerini ve bazı fotoğraflarını Can Yaman ve Demet'in yan yana getiriyorlar ve çok seviyorlar. Sizler için de özel karelerini bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Takip etmeyi ve videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.